İlk öncelikle merhaba arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız Facebook şifre kırma videosunu çek demişler. Ben de bunlar için bir video hazırladım. İnşallah yardımcı olurum bu videoda. Hemen bir önce saatimize bakalım. 26 Ağustos 2013 Pazartesi saat gece 10. Hemen videomuza başlayalım. İlk önce çalacak kişimizin profiline girip kullanıcı adını alıyoruz. Mesela ben ana sayfadan birisini çalayım. Hiç uğraşmayayım. Hemen şunu şey edelim. Şuradaki Berna Halis yazıyor. Üst taraftaki kullanıcı adını kopyalayalım. Eğer kullanıcı adı oluşturmamışsa hepsini de kopyalayıp da yapabilirsiniz. Hemen şimdi Facebook'umuzdan çıkalım. Şifreni unuttum bölümüne gelelim. Buraya kopyaladığımız şeyi buraya yapıştıralım ve ara diyelim. Gördüğünüz gibi buldu. Bunlara artık erişimin yok mu demeyeceğiz arkadaşlar. Sağ tıklayıp sayfa kaynağını görüntüle. Evet. Burada bir sürü yazılar çıktı. CTRL artı F yaparak Value'ya yazalım. İlk çıkanı kopyalayalım arkadaşlar. Ve şu siteye girelim. Ben videonun altına atacağım zaten. Girdik. Hemen bunu kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Ve şu bölüme tıklayalım. Gördüğünüz gibi buldum. Buldu arkadaşlar. Bu bulan şeyi kopyalayalım hemen. Şimdi ikinci sitemize girelim. Şu şeye kopyala. Evet.
Şimdi burada bir sürü şifre çalmışlar. Bak bugün 26 Ağustos. Bazı arkadaşlarımız Facebook'unu çalmışlar gördüğünüz gibi. Burada birçok şeyler var. Facebook aç, metin şifreleme. Bu site bunlara yarıyor arkadaşlar. Brezilya'dan çalanlar olmuş. Facebook çalanlar arkadaşlar bunlar. Şimdi o kopyaladığımız şeyi buraya yapıştıralım. Buraya yapıştıralım arkadaşlar. Sonra devamını siz yapın arkadaşlar. Buraya yazılar yazın. Burayı doldurun. Şifresini sağlamalarının diye bir bölüm var. Oraya tıklayıp artık şifre bulunmuş olacak. Arkadaşlar yapamayanınız olursa videoya kesinlikle yorum atın. Ben size yardımcı olurum zaten. Ama videoyu beğenmeyenlere hiçbir şekilde yardımcı olmam. İyi günler arkadaşlar. Videom bu kadardı. Ben uzatmak istemedim. Videoya yorum atarsınız artık. Beni de buradan ekleyebilirsiniz. Hemen profil ekleyebilirsiniz buradan. İnşallah yaparsınız. Sizlere iyi günler arkadaşlar.